İstanbul'un ünlü oteli Pera Palas'ın yemek salonu o gecede tıklım tıklım doluydu. Rum müşteriler Yunanlı şarkıcıların söylediği şarkılara eşlik ediyorlardı. Otelin görevlisi girdi ve haberi verdi.
Türkler ikinci İnönü'de zafer kazanmış.
Lanet olsun. Yunanlar bu yenilgiyi kendilerine nasıl yedirecekler?
Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bu büyük bir yenilgi.
İzmir dağlarında çiçekler açar. İzmir dağlarında çiçekler açar.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Ankaralı hanımlar böyle bir toplantıya katıldıkları için heyecanlılardı. Ama Halide Edip'e duydukları merak çekingenliklerini bastırıyordu. Gözleri kapıda Halide Edip'i bekliyorlardı.
Hoş geldiniz bacılar. Tarih Türk'ü ateşle imtihan ediyor. Bu savaştan yalnız erkeklerimizin cesaretiyle başarılı çıkamayız. Biz kadınlar artık yüzümüzü ateşe çevirmek, elimizi uzatmak zorundayız. Ordumuzun hepimize ihtiyacı var. Bir hafta önce Eskişehir'deydim. Gördüklerimi sizlere anlatmak istiyorum. Uçakların gövdesini ve kanatlarını özel bir keten kumaşla sararlarmış. Bizimkiler bulamadığı için kaput beziyle kaplıyor. Özel yapıştırıcı olmadığı için kaput bezini uçağın gövdesine ve kanatlarına namlulu ya da zamkla tutturuyorlar. Ve sonrasında gözlerini bile kırpmadan o uçaklara binip uçuyorlar. Kardeşlerim, sizleri milletini canından aziz bilen bu genç ve yoksul orduya yardıma çağırıyorum. Var mısınız?
Bana Halide bacıyı bulun.
Buyur teyzeciğim.
Çamaşırcılık yaparak geçiriyorum kızım. Bunu zor günüm için saklamıştım. Ama anladım ki ordumuz bizden çok daha zor bir durumdaymış. Al bunu.
Ah anam, bir kere daha iman ettim. Kurtulacağız.
Ve Kütahya Eskişehir Batı cephesindeki ilk yenilgisini almıştı. Elde yorulmuş bir halk ve yetersiz cephaneler vardı. Bunun üzerine Mustafa Kemal Atatürk Tekalifi Milli Emirlerini yayınladı.
Tekalifi Milli Emirleri, Türk halkının milli mücadele sırasında verdiği en önemli dayanışma, yardımlaşma, sorumluluk, özveri, milli birlik ve beraberlik örneğidir.
Aziz Türk milleti, her ilçede bir tane Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi üç gün içinde teslim edecek. Her aile bir askeri giydirecek. Yiyecek ve giyeceklerin yüzde kırkına el konulacak ve bunların karşılığı daha sonra verilecek. Giyim eşyalarının yüzde kırkına el konulacak ve karşılıkları verilecek. Her türlü makineli aracın yüzde kırkına el konulacak. Halkın elindeki binek hayvanlarının ve taşıtların yüzde yirmisine el konulacak. Tüm demirci, dökümcü, terzi ve marangoz ustaları ordunun emrinde çalışacak.
Bu emirler savaşın seyrini değiştirmişti. Aziz Türk milleti o yoksulluğun içinde varını yoğunu orduya seve seve vermişti.
Türk milleti bu uğurda çocuklarını kaybetmişti. Onlar için mal varlığı kolayca gözden çıkarılabilirdi. Ordunun umudu yerine gelmişti ve Sakarya Meydan Muharebesi başlamıştı.
Oğlum kamerama bir şey oldu yani. Bu ne?
Kütahya ve Eskişehir'i kaybettik. Neye çabalıyoruz ki? Umutsuz düşünceler bize yakışır mı paşam? Bu savaşı kazanamasak bile kanımızın son damlasına kadar savaşacağız elbette.
Yunanlar üzerimize geliyor paşam. Nasıl bir yol izleyeceğiz?
Söylediklerinizi kulaklarınız duyar mı? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez.
Mustafa Kemal Atatürk bu sözleriyle bir hattın savunulmasının yeterli olmayacağını, vatanın her karış toprağının savunulması gerektiğini savaş terminolojisine eklemiştir. Mustafa Kemal Atatürk bu sözleriyle savaşın gidişatını etkileyip askeri dehasını ve liderliğini bir kez daha göstermiştir.
Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türk ordusu savunmayı bırakıp taarruza geçmişti. Mustafa Kemal, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz, ileri" emrini bu savaşta vermiştir.
Mondros'un yerine Mudanya Barış Antlaşması, Sevr Antlaşması'nın yerine ise Lozan Barış Antlaşması imzalanarak Kurtuluş Savaşı sona ermişti. Ve işte o gün geldi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı. Peki neden? Neden Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim'de ilan edildi?
Atam, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yirmi dokuz Ekim gecesine denk gelmesi bir tesadüf müydü? Yani demek istediğim üç gün önce de olabilirdi, beş gün sonra da.
Vatanımız tam olarak ne zaman işgal edilmişti?
Tabii ki de otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması'yla.
Çok güzel. Eğer yirmi dokuz Ekim değil de